Andrei?
Andre Gide, Gide. Şu e,
Andre Rio.
G değil. <laughs>
Andre Rio.
Rio mu? Pardon, kemancıyı kastediyorum ya.
Ha, Rio diyorsun şey.
Pardon, yanlış söyledim.
Ha.
Ya ben bütün bir şovunu izlemedim fakat giden arkadaşlar var. Mesela televizyonda falan çok rastladım. Ee, yani şimdi bu bir klasik müziğin temelinde olduğu bir şov. Ve e, insanlar bununla gidip eğleniyorsa, iyi vakit geçiriyorsa, hoşlarına gidiyorsa benim hiçbir itirazım yok buna. Ben, benim şuna itirazım var. Ben André Rieu konserine gittim. İşte orada çok güzel işte mavi taftalı kızlar işte vals yaptılar. O rüküş nota sehpalarının önünde filan. Ve ben artık müthiş bir klasik müzik dinleyicisiyim. Bunu demek de gerekmiyor. Ya bu biraz şeye benziyor. Üç tenor e, konserleri zamanında ki üç tane çok büyük sanatçı bunda e, duygusal nedenlerden dolayı e, rol alan. <laughs> E, millet dedi ki aa işte e, Pavarotti'den Nessun Dorma dinleyen falan işte yüz, yüz milyon insan var. Opera seyircisi yüz, yüz milyon arttı. Yok öyle bir şey. Yani her şeyi yerinde değerlendirmek lazım. Bu demek değil ki aşağılıyorum bir şey. Evet, ben dinlemem onu çünkü ben onun sahicisini dinliyorum derim André Rieu yerine. O valsin baştan sonuna e, sona kadar en iyi şekilde üzerine bir takım süsler koymaya ihtiyaç koymaya ihtiyacını olmadan, ihtiyacını hissetmeden o müziği ben öyle dinlemeyi tercih ediyorum. Ama bu bir takım insanlara belki daha derin bir şeylerin kapısını açıyorsa da eyvallah. Açması da çok şart değil. Bence o iddia, yani organizatörler ve dinleyenler ve çalanlar tarafından o iddia rahatsız ediyor bazen. Çünkü e, büyük bir senfoniyi algılamak o kadar için öyle bir müthiş müzik profesörü olmak gerekmiyor. İnsanlar e, inanıldığından daha meraklı ve daha akıllı insanların çoğu. Ve doğru doğru iletişim kanalları açıldığı zaman bir şeyi de böyle hafifletmek gerekiyor. Ge- hafifletmeye gerek yok. Mozart'ın kırkıncı senfonisinin altında ille davulun çıkıçım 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 yapması gerek yok. O çıkıçım çıkıçım var, viyolalar çalıyor orada dinlersen. Ritim dediğimiz gibi müziğin her yerinde var. Yani bu basitleştirilmiş, kolaylaştırılmış şeyler, e, adı üstünde kolaylaştırılmış, basitleştirilmiş, eğlenceye yönelik şeyler ve kimseye zararı yok.
Bu çok sesli, çok sesli müzikle uygarlık seviyesi arasındaki bağlantı e, örneklerle desteklenen bir hipotez midir? Yoksa öyle olması gerektiğini savunan bir takım teoriler veya neden sonuç ilişkileri mi var?
E, ikisi de aslında doğru. O biraz benim e, üzerinde düşünüp şey diyeyim. Yani mesela niye niye bu müzik evrenselliğini diğerlerinden daha fazla kalmıyor? Yani niye, niye bugün Japonya'da, Japonya bir Beethoven, bir Bach için en büyük pazar da e, Beethoven doğum yerine gidip işte orada Japon müziği sabah akşam dinleyip işte milyonlarca Japon müziği C D'si alan e, Yoksa bu bir şeye işaret ediyor. Yani bir belli, belli müzik dilleri e, sınırları geçiyor, bazıları da geçmiyor. Bu daha değersiz olduğunu anlamına gelmiyor. Benim kendime göre açıklamam bu, burada bir takım uygarlık değerlerinin var edildiği, kazanıldığı Orta Avrupa tarihiyle bu müziğin geçirdiği önemli kırılma noktalarının örtüşmesi. Yani Beethoven öyle bir adam çünkü aydınlanmanın sonunda geldi ve Fransız devriminden çok etkilendi. Bach öyle bir müzik yazıyor çünkü dinde reform hareketinin yerleştiği ve matbaanın icat edilip işte Vivaldi'nin eserlerinin Hollanda'da basılıp Bach'ın yaşadığı yere geldiği için o müzik öyle bir müzik oldu. Yani e, şey gibi değerlere baktığımız zaman e, bugün uygarlık değerleri dediğimiz işte doğru dürüst sağlık hizmeti, düzgün trafik, işte iyi eğitim herkese, e, insan haklarının kusursuz olması, eksiksiz olması, eksiksiz demokrasilerin değerlerinin kazanıldığı coğrafyanın ve tarihteki bölünme nokta, dönüş nokta, dönüm noktalarının müziği bu. Dolayısıyla tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Aydan, aydan gel hiçbir müzik gökten zembille inmiyor veya bir, bir vakumda var olmuyor. Dolayısıyla e, evet bir takım şeyleri e, sebep sonuç ilişkisi olarak resm, örneklemek de mümkün. Fakat müziğin de çok fazla şey etmemek lazım. Bu müzik şunu demek istiyor. Onun zaten adını verebilseydik o müziğin olmasına gerek olmazdı. Yani orada da paralelleri, yani müzikle müzik dışı ifadelerin, sözcükler olsun, tarihi olaylar olsun, fazla birebir örtüşmenin üzerine parmağa bas, parmak basmaya çalıştığımız zaman müziğin neden var olduğu gerçeğini de elden kaçırmış oluyoruz biraz. Kayıt dinlemeyi müzik dinlemek de eş anlamlı zannetmeye başladık. Aslında müzik dinle, müziğin e, kaydedilebilir müzikle hiçbir ilgisi yok. Müzik öyle öyle işleyen bir şey değil insanların üzerinde. Zaman içinde var olan tek ifade biçimi insanın malzemesi zaman. Ve e, kayıtlar, evet kayıtlar keyifli, birçok şey dinlemek, yeni eserler dinlemek, çok şey dinlemek, bir eserin birçok yorumunu dinlemek için çok keyifli. Hepimiz, ben de bir sürü kayıt dinliyorum. Devamlı trafikte müzik dinliyorum, evde müzik, yani bilgisayarda müzik. E, o büyük bir avantaj. Fakat şununla karıştırmayın. Müzik e, zaman içinde akan ve çaldığımız eserlerin çok büyük çoğunluğunun yazıldığı zamanda kayıt diye bir şey hayal bile edilmemiş. Bunu düşündüğünüz zaman müziği nasıl bir algıyla insanların o zaman dinlediği ve o kadar detayı bugün on on beş defa aynı C D'yi dinleyerek algılayabileceğimizi sandığımız detayların aslında zamanı sıkıştırarak çok daha konsantre bir dinlemeyle bu bestecilerin yaşadıkları zamanda öyle algılanabildiğini e, düşünmek bence çok enteresan bir şeye iş-, işaret ediyor. E, zaman kavramı mesela müziğin bence insanlara öğrettiği en önemli şeylerden biri canlı müziği konsantre olarak dinlemenin zaman kavramı, zamanını iyi kullanma kavramı. Çünkü kendi hayatımız gibi başı sonu belli, Belli. Kısıtlı neyse. Bir, bir, zam-, bir süremiz var. Bir senfoninin de öyle bir süresi var. Doğuyor, içindeki melodiler gelişiyor, katlanıyor, üst üste bir, bir sürü şey oluyor ve bir yerde bitiyor. Ve onun bittiği yer bir, bir şey ifade ediyor. Hayatın bir rewind düğmesi yok. Yani bir takım detayları şey düşünürseniz, bir besteci, bir Tchaikovsky yeni bir senfoni yazmış. Notalar kopyalanıyor orkestra elemanları için. Birkaç prova yapılıyor ve, ve yedi yüz sekiz yüz bin kişi neyse dinliyor senfoniyi. Ve tek şansı, bütün orkestra renkleriyle bir defa baştan sona onu dinlemek için tek şansı. Bir yerde o birinci bölümün ikinci teması flütte gelmişti. Sonra ikinci gelişinde üç notası biraz karakter değişip arkasına bir de trompet eklenmiş. Bunu biz aynı C D'yi kaç defa dinlediğimizde farkına varıyoruz. Besteci onu ilk dinleyişte algılanabilecek şeyin bizim sandığımızdan çok daha fazla olduğunu varsayarak yazıyor. Zaman içinde. Ve biz o müziği bilinçli olarak tekrar edilemeyecek, her anın, her anın tekrar edilemeyecek bir şekilde dinlenebileceğini öğrenmek bence zamanı anlamlı yaşamak için de çok önemli bir anahtar veriyor elimize. Bu biraz belki uçuk bir fikir olarak gelebilir ama şey yani müzik, çünkü müziği yapanla dinleyen arasında bir iletişim aracı ve o iletişim, o, o orada söylenenler, söylenenlerin bir yere gittiği yirmi defa C D dinlemeden, e, varsayılarak yazılmış şeyler. Ondan müzik dediğim zaman bence bir evet esas olay, esas olay iyi çalınan bir konserde konsantre olarak dinleyip bir şeyle, bunun için iyi çok müzik bilmemiz gerekmiyor ama öyle dinlemeye başladığımız zaman zaten çok müzik bilmeye başlamış oluyoruz. Takip etmeye çalışmak ne oldu? Yani keyif alır, alırım filan ama Japonca bir tiyatro oyununu izler kadar, izlediğimiz kadar ki zaman, e, nasıl bir şey anlamayacağımızı varsayarak zap ederken bir yerde bir Japonca tiyatro oyunu geçiyor. Onu da anlamıyoruz ne demek olduğunu. Ama müziğin bir şekilde anlıyoruz nesi, ne olduğunu. Ve o bence konsantre dinleyip ne oldu? Bir melodi duydum. O değişti mi? Nasıl bir melodi? Nereden başladı? Nereye gidiyor acaba? Ne olacak bu da? Dediğiniz zaman o zamanı kontrol etmiş oluyoruz, dondurmuş oluyoruz. Ve bence zamanı zaten kontrol etmek insan olarak bence en büyük, e, takıntılarımızdan biri. Kontrol edemediğimiz bir şey. Elimizden, avucumuzdan uçup gidiyor. Ve müziği konsantre oldu, müziğe konsantre olduğumuz zaman zaman dediğimiz şeyi başa çıkılabilir ünitelere bölmüş oluyoruz. Ve o da bence, e, anlamlı yaşamanın ve belki çok kozmik bir problemin, yani kontrol edilemeyen bir şeyi en azından kontrol edebildiğimiz izlenimine bir tek müzikle sahip ol-, sahip olabiliyoruz. Zamanı durdurabiliyoruz müzikte. Yani akıyor müzik, besteci o puandor dediğimiz işaretten birini koyduğunu gördüğümde tutuyorum akoru ve zaman duruyor. Bu en azından video icat edilene <laughs> kadar başka hiçbir yerde yapılamıyor.
Çok yüzyıllar öncesinden müzikte var. Müzik, müziği yavaşlatmak, hızlandırmak, zamanla oynamak, zaman algımızla oynamak. Ama Bernstein bir defa Londra'da benim önümde şeydi işte Nikolai Gedda büyük tenor. Yine Candide operetinde bir rollerden birini söylüyordu. Ve devamlı yanlış yapıyordu, yapıyordu bir yerde. Christa Ludwig de vardı işte büyük mezzosoprano aynı sahnede. Ve bir gün provada e, Nikolai Gedda, kusura bakma Leni, orada, orada çok heyecanlanıyorum dedi. E, hep dedi. Bak Christa Ludwig o heyecanlanmıyor. O da büyük bir şarkıcı. O heyecanlanmıyor. O doğru söylüyor. Çünkü çalışıp gelmiş şey demek <laughs> getiriyor aslında. Ev ödevini yapıp gelmiş. Öyle.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.